Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları birlikte dışarıda yürüyüş yaptılar değerli izleyicilerim. Yürüyüş zamanı kameramanlarımıza yakalandılar değerli izleyicilerim. Umarım sevilen oyuncularımız her zaman birlikte romantik zaman geçirirler. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz.